Evet, bugün YouTube'un en garip vakalarından biriyle karşı karşıyayız. O kadar değişik ki bu inceliği yapabilmem için önce devletten sonra Birleşmiş Milletler'den özel inceleme izni çıkarmam gerekti. Selamlar, ben Uhud Jabami. Bugünkü konumuz Mete Taşgil. Buyurun çayınızı kapın, arkanıza yaslanın ve gelin beni dinleyin. Öncelikle kendisini tebrik ederek başlamak istiyorum. Prodüksiyonu bayağı büyütmüş. Adam sırf video çekebilmek için okulla anlaşmış ama koyayım.
Buraya gelin, size bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bütün çılgın fikirlerim benden çıktığı gibi tabii ki bu fikir de benden çıkacaktı. Sıkı durun çünkü bugün okulda yatıya kalıyoruz.
Mısınız? Yoksa burada bir işler karıştırdığımızı hissetti de o yüzden mi yaptı bunu?
Sessiz ol, senin yüzünden yakalanacağız şimdi.
<laughs> Ya bak, hadi birini böyle seslendir, ikincisini böyle seslendir, üçüncüsünü böyle seslendir ama dur be, yeter be. Hepsini de konuşturma. Evet arkadaşlar, bugün okulda kalıyoruz. Vay, sen şuna bak ya, nereden geldi aklına? Yuh. Oğlum anlamadığım şey şu bak. Gen Z, Gen Z, Z kuşağı. Oğlum senin bu ismi kullanarak yaptığın şeyler Z kuşağına özel hareketler değil. Önce senin bunu anlaman lazım. Zamanla gelişen dünyada bunlar da değişiyor. Önceden mesela ilk telefonlar çıktığı zaman öğrenciler bak benim tuşlu telefonum var diye hava atıyordu, anladın mı? Şimdi aynısı oldu iPhone, iPad. Bu yani Gen Z kuşağı, Gen Z kuşağı değil. Bunu anlaman lazım öncelikle. Küçük çocukların dikkatini çekip kendine bağlamak için ve sanki onlardanmış gibi göstermek için bunu yapma. Hani merak ediyorum, hayatının sonuna kadar böyle mi devam edeceksin? Böyle videolar mı çekeceksin mesela? Düşünsene bu adam ileride altmış yaşına geliyor, hala şey yapıyor. Gen Z. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
Benim abim senin abini döver. Tabi tabi asıl benim abilerim döver. İki tane var. O zaman...
Ya beyler düşünsenize, bu adamın komşusunuz, tamam mı? Üst katta uyumaya çalışıyorsunuz. Gece böyle sesler geliyor.
Aşkını ver ona, aşkını ver. S U D.
Hadi her şey tamamım. Eyvallah. Olsun olsun bu olsun güzel ama takıldığım noktalardan biri şu. Abicim sen neden her videonda aynı ses efektini kullanıyorsun? Aynı sesi yapıyorsun, aynı yüz yapıyorsun. Hani karakterler aynı, hareketler aynı. La değiştir biraz. Farklı bir şey olsun bak, Allah çarpsın özür dileyip namaza başlayacağım. Oğlum yemin ederim adam işini nasıl yapıyor bilmiyorum ama bunu becerebiliyor koyayım. Tıpatıp her şey aynı. Ya dostum biz, biz Gen Z'ler biraz farklıyız, anlarsın ya.
Evet, çıkarın bakalım kitaplarınızı. Sayfa kaç? Ben de bilmiyorum, sorayım mı? Ne diyeceğim, öğretmenim mi diyeceğim? Beni izleyin. Hocam sayfa kaçtı?
Hocam mı?
Hocam mı? Hocam mı?
Oha ne diyor? Nasıl hocam dersin lan? Nasıl dersin lan ha? Terbiyesiz nasıl dersin? Oğlum bunlar nasıl tepkiler? Bak biz de bunları yaşadık, şaşırdık ama insanlar bu denli abartı tepkiler vermiyor. İşte buradaki amaç yorumlarda daha ortaokula yeni geçmiş kız çocuklarını etkilemek. Onlar gelip şey yazacak. Oha abi aynısını geçen gün ben de yaşadım. Tespite bak kral ya, tespit. Beyler bu adam Aizen Sosuke olmuş ama. Şuna bak, resmen herkesi yönetiyor.
Şimdi bak bu videoyu görünce adamın fanları gelecek. Benim anamı babama sövecek. İşte onun abonesi çok fazla. Senin abonen var. Sen salaksın salak. <laughs> Böyle şeyler yazacaklar, tamam mı? Bilmiyorlar ki bunlar bu adamın babasıymış gibi savunurken adam villa reklamı yapıyor.
Hello! Bugün Gen Z'nin yepyeni bölümü için Mimar Sinan Blue Sea villalarındayız. Bu villalar gerçekten muhteşem. Hadi içine geçelim.
Yani yuh artık ebesinin nikahı. Gerçekten diyecek hiçbir sözüm yok. Abi hani biz aileydik, sen villada kalıyorsun, ben peynir ekmek zeytin yiyorum anasını kim ya. Demem olur ki kısa özetimiz şu. İçeriklerini biraz düzenle, çeşitlendir, farklılık kat ve sürekli şu genzi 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 ya deyip durma. Yemin ederim dinozor çığlığı gibi bak kulağımın zarı patladı. Allah belamı versin, çok fazla yapıyorsun bu sesi. Hani madem yapıyorsun bari sesini ayarla, anladın mı? Çok fazla desibel yüksek olmasın. Yemin ederim kafamın içinde şu an genzi genzi genzi. Aa, çıldıracağım şimdi. Neyse bugünlük benden bu kadar. Açıklamalardan Discord sunucuma gelmeyi unutmayın gençler. Hadi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın efendim.
Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor.